Merhaba arkadaşlar. Ben Orhan Karaşahin. Bakın bamya fidelerimle beraber güneşleniyorum. Beraber karşılıklı çay içiyoruz bunlarla. Arkadaşlar, hangi yaz sebzesi olursa olsun çimlenme süreci yaklaşık bir ay sürer. Daha doğrusu çimlendikten ve iki tane kotiledon yaprağını çıkardıktan, üç tane de karakteristik yaprağını çıkardıktan sonra bahçeye, tarlaya dikilebilecek bir fide haline gelme süreci yaklaşık bir aydır. Bu bazen üç hafta da olabilir, bazen bir ay, bir hafta da olabilir. Ee, biz de bamya fidelerimizi dikeli sanırım üç hafta falan oldu. İlk kotiledon yapraklarını çıkardılar ve aradan ilk defa karakteristik yaprakları çıkartmaya başladılar. Biz şöyle viyolü yarım bir şekilde doldurmuştuk toprağını. Üzerine bamya tohumlarımızı ektik. Aradan sanırım bir on gün falan geçti. Bamya fidelerimiz çimlendi ve hızlı bir şekilde büyümeye başladılar. Şu kadar falan büyüdüler. Bayağı uzunca boyları oldu. Biz de hemen o uzun boylarının dezavantajını gidermek ve böyle daha fazla onlara köklenme alanı sağlamak için bu yarım viyolü üzerini toprakla doldurduk. Bakın şimdi fideler daha kısa boylu. Bundan belki bir üç dört gün önce bu fidelerin şöyle kocaman olduğunu düşünün. Şimdi daha böyle kısa boylu bir hale geldi üzerine toprak doldurduğumuz zaman. Fidelerin hızlı bir şekilde çimlenip dikime hazır hale gelebilmesi için bir nemli bir toprağa ihtiyacı var, iki de güneşe ihtiyacı var arkadaşlar. Biz biraz böyle şu gölge bir alanda tuttuğumuzdan dolayı çok güneşe maruz bırakamadık. Bu sebepten dolayı da biraz gelişim zayıfladı. Fidelerimizde işte başında beklerken, buralardayken fidelerimizi çıkartıp üstünü de açıyoruz. Değilse arkadaşlar bu fideleri bizim güvercinler yiyorlar. Zaten biz bamya tohumlarını direkt bahçeye ekmiştik. Bahçede çimlendiler ama e, güvercinlerimiz sağ olsun o çimlenen bamya tohumlarını bir türlü büyütmediler ve hepsini iptal ettiler. Biz yeniden çimlendirmek zorunda kaldık. Başını bekliyoruz yani güvercinlerden. Şimdi uçmaya gittiler de buralarda dolaşırlar bizim güvercinler. Bunları böyle görseler ki kesin gelip yerler. İşte buralardayken açıyoruz ki güneş görsün fidelerimiz. Bakın yavaş yavaş artık böyle kendilerine gelmeye başladılar. Şöyle iki yaprak daha çıkardıktan sonra asıl bahçeye dikilecek hale gelecek. Biraz daha bekleme süreci. Tekrar söyleyelim. Bir fidenin hızlı bir şekilde çimlenebilmesi için nemli bir toprağa ihtiyacı var.
Bir de güneşe ihtiyacı var. Ama güneş direkt böyle fidenin üzerine gelirse veya öğlen sıcağında böyle yoğun sıcaklarda güneşe maruz bırakırsanız güneş onu olumsuz etkileyebilir. İşte böyle güneşin tesiri geçtikten sonra güneşe çıkartın ve böyle güneşten istifade etsin. Bitkinin fotosentez yapabilmesi gerekiyor. Fotosentez için de güneş ışığına ihtiyacı var. Büyüyebilmesi için mutlaka güneşe gösterin ama yoğun zamanlarda değil. Böyle güneşin ışığının kırıldığı, zayıfladığı zamanlarda güneşe çıkartın ki bu sevimli minik fideler de hızlıca büyüsünler inşallah. Hadi bakalım çocuklarım, bir an evvel hızlıca büyüyün de sizi bahçemize dikelim. Bakın sizin diğer arkadaşlarınız var ya, fasulyeler, mısırlar, kavunlar, kabaklar, ne ararsan hepsi var. Hepsi bizim boyumuza geldi. Siz daha miniksiniz yani. Çabucak büyümeniz lazım. Hadi bakalım biraz hızlanalım, biraz gaza basalım.